Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Ve Boom Beach adında bir video çekeceğiz sizlerle. Evet, oyunumuz açılıyor. Sizlerle ya bir savaş ya iki savaş yapacağız. Bilmiyorum henüz. Heh. Oyunumuz açıldı arkadaşlar. İki askere takviye yapalım iki dakika. Takviye yapalım. Daha eziyim arkadaşlar bu oyunda. Çünkü bu oyunu daha yeni yükledim. Ama tabi diğer hesap çok yüksek. Diğer hesabı su. İşte bu benim köyüm diğer hesaptaki. Savunmalar beş filan. Neyse. Biz sizlerle şimdi bir tane saati bitmiş. Su altında basın basalım yirmi beş dakika. Sonra ya gambotumuz da bir levelmiş. Konuşmayı alalım. Tamam, üç tane böyle güzel oldu. Daha sonra oraya koyak. Yok. Heh, böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Heh. Askerler doluyor şimdi. Savaşa gidelim. Haritaya adam gelmemiş. Hmm, radarı açmalıyız. Şöyle. Şuraya mı geldi? On elmas ödül verdi.
Buralar birinci seviye radarlarımız. Konut. Arkadaşlar hepsi odun mu gösteriyor, anlamadım ki. Radar yapmam gerekiyor diyor. Radar nasıl arkadaşlar? Hı. Neyse. O zaman biraz köyü tanıtalım. Evet, köyü tanıtalım, tanıtalım bence. Şimdi bu konuda arkadaşlar yani para veriyor işte. Biraz geri çekelim. Neyse. Evet, bu altın deposu, odun deposu. Clash of Clans'da oynuyorum ben. Eğer siz de oynuyorsanız Clash of Clans videosu da çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu Clash of Clans'ta köy binası diye geçiyor ama bunun karargah, kereste fabrikası, keskin nişancı kulesi, keskin nişancı kulesi. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yapalım.